Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hissemiz HEKTAŞ hissesi. HEKTAŞ hissesine teknik analiz yapacağız. Şimdi HEKTAŞ hissesi güzelce çıkartmışlar ve hala da düşmeye devam ediyor. Güzelce çıkartmışlar. Biraz da spek götürmüşler. Şu şekilde. Bakın. Şurada bir yükselişi varmış. O yükselişi yapmış ve biraz daha fazla götürmüşler hisseyi. 2022'nin aralığından beri, yani bir yıl geçkindir sürekli düşüyor. Yani yukarıdan alana Allah sabırlık versin. Şu an trendine girmiş. Normal orijinal bandına girmiş. Yalnız hala daha düşeceği yeri var. Yani şimdi şu grafiğe bakarak, yani şimdi teknik analiz yapmadan mesela bakıyorsunuz bayağı bir düşmüş. Tamam, ucuz diyorsunuz. Aslında daha da tam ucuz değil. Sadece şu an normal trendinde. Şimdi haftalık bazda bakıyorum. Yani gün içinde hafif tepki alır, düşer, tepki alır. Ama haftalık bazda baktığım zaman geleceği yerler daha sağlam oluyor. Şimdi aşağıda %11 var bulunduğu seviyeden. Şimdi şu şekilde tabii ki destekleri var. Şurada var. Yani bulunduğu noktada destek yapmış, tepki yapmış, geri kalkmış. Yalnız güvenilir seviyeleri şuralar arkadaşlar. Şu fitiller var ya, bakın. Şurası ve şurasını aldık. %11. %11. Aşağıda %11 var. Ondan sonra <clears throat> yani şurayı çok kullanmaz ama hafif bir tepki yaptırabilirler buradan. %23. %23 var. Şu direnç vardı. Buraları tekrardan destek yapar. Yani şimdi hafif bir de tabii fitilin dibini kullanırsa %30. %30'u var. Ve manipüleye uğrarsa tabii bakın şura. Yani buralar manipüle. Buralar manipüle kısmı. Yani hissenin ucuz olduğu yerler. Yani şu bant, bakın şu bant normal trendi, bunun altı ucuz. Yani toplanabilir seviyeler. Tabii şu noktadan az az alınabilir. Tepki yapar. Ama yani manipüleye bırakılırsa yani %50'ye kadar da düşebilir. Orta ve uzun vadede hemen gelmeyebilir arkadaşlar.
Hemen gelmeyebilir. Bakın şu şekilde. Şu şekilde. Tabi buralara gelirse şimdi bu hisse buradan düştü. Burayı destek yaptı. Tepki yaptı. Kalktı. Düştü. Aşağı kırarsa buralar destek olan yerler direnç olur. Direnç olan yerler üstüne çıktığı zaman direnç olan yerlerde destek olur. Tam tersi olmuş oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi yukarıya bakalım. Şimdi bunu hemen götürmezler. Hemen götürmezler. Çünkü hala da düşüyor. Bir de yani düşünün 2022 Şubat'tan 2022 Şubat'tan 2020 Kasım'a kadar bir anda kaldırıp götürmüşler. Yani yüzde kaç götürmüşler? Yani 7 kat, 6 kat, 7 kat, hatta 8 kat götürmüşler. %800 götürmüşler. Yani hemen bunu götürmezler. Yukarıda da %15'i var. %14, 65 ama piyasalar biraz da iyi olursa yani %15'i var. %15'i var. Şuralar var. %15, %25, %25. <clears throat> Şimdi tam bakalım. Şimdi şura direnç yapmış. Şura direnç, destek, destek. Yani şunun dibini kullanmış. Bakalım bulunduğu seviyeden kaçı var? %46. %46. %46'sı var arkadaşlar. Şimdi TL bazında gelelim. Durumu nedir bir bakalım. Şimdi %11. Şimdi bulunduğu yerin altı, yani şuralar %6 yine destek. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın şura. Yani %6 aynen. Doğru bakmışım. %6. 16.50 16.50'si destek. Buradan tepki yapmış. Belki tekrar kullanır ama belki kullanmayabilir. %11.
15.70, 15.70. Bakın buralar destek. Normal trendinde düşeceği yerler. Şimdi de olur da hani bıktırma politikası yaparlarsa, yani genelde yapıyorlar. Piyasada kötü olursa, yani önümüzde de seçim var. Yani isterseniz belki de bahane ederek manipüleye bırakabilirler. Manipüle yapabilirler. %23, 13.50, 13.50'si var. %30, 12.30, şöyle tam bir %30'u alalım. 12.30, 12.30, %40, 10.50. Bunlar manipüle. Şimdi 15.70, 15.70 liranın altına düşerse bunlar manipüle. Yani hisse trendinin altına kırmış oluyor ve manipüle kısmı. Yani ucuz alacaksınız. İlerleyen zamanlara tabii bu kar yazacak. Yani sürekli yani sonuçta düşmüş düşeceği kadar ama daha tam bitirmemiş düşüşünü. 8.80, hadi biraz da piyasa iyi olsa ben bunu düz 9 lira yazacağım. 9 TL'ye kadar önlem almanızı isterim yani. Yani ben bu hisseye girmiş olsam yani az bir şey 15.70'ten alırım. Biraz tepki yaparsa boşaltırım. Ondan sonra manipüle kısmına ayırırım parayı. Şimdi yukarıya gelelim. Yukarıda neler var? %15'imiz var yukarıda. %15. Tam şu çizgiyi aldım mı? 20.30. 20.30. %25. %25'imiz var. 22. %46. Yani burayı da yaptırabilirler.
%46 yani bir şey %0.10 oran var. Çok sorun değil. 25.70. 25.70. Arkadaşlar haftalık bazda bakıyorum. Çünkü isterseniz bizim piyasalar spek ve manipüleye uğrayan bir piyasamız var. Şimdi bunu kafaya koydularsa manipüle kısmında getiriyorlar. Yani günlük kısımda hani düşer destek, günlük bazda desteği vardır. Gün içinde kalkar düşer. Yani şimdi biz küçük yatırımcı. İstersen 100 milyon olsun, istersen 10 milyon olsun, istersen 1 milyon olsun. Yani biz küçük yatırımcıyız. Yani 1 milyonu olan insan da küçük yatırımcı. 2 milyon olan da küçük yatırımcı. 10 milyar olan da, 10 bin TL'si olan da küçük yatırımcı. O yüzden haftalık bazda bakıyorum. Çünkü aşağıya gelecek yer varsa bunu getiriyorlar. Yani bir ay içinde de geliyor, 6 ay içinde de geliyor. Elbet bir gün geliyor. Ha düşüşünü tamamladıktan sonra yani siz haftalık bazda alalım ama yani haftalık bazda düştüğü yerden aldıktan sonra bu artık kar marjına bağlı. Bakarsınız kara. Ben genelde öyle yapıyorum. Bakıyorum karıma bakıyorum. Allah bereket versin diyorum. Çıkıyorum. Ha uzun vadeci, orta vadeciysen çok sorun olmaz. Yani düştükçe alırsın, düştükçe alırsın. İlerleyen zamanlarda yükseldikçe beklersin. Yani bu çünkü daha yeni operasyondan çıktığı için daha tam tamamlamamış. Ha ileride güzel seviyeler olur. Yani güzel seviye olur. Yani ama bir tamamlaması lazım. Ondan sonra yani bir döküldükten sonra gider. Döktükten sonra gider. Yani nereye gösterirler? İlerleyen zamanlar. Şimdi düşüş tamamlar. Bir grafiği bitirdikten sonra, teknik analizi gerçekleştirdikten sonra yani ileride tekrardan, tabi bu biraz zaman alabilir. Yani görüyorsunuz. Yani videoyu izleyen arkadaşlar şu an oranı görüyor. Tabi bu zaman alır biraz. Yani tekrardan o seviyeleri görür. Yani tekrardan o seviyeleri görür. Şu seviyeleri bir 50 lira falan ileride. Hemen görmez. Çünkü trendi aşağı doğru. Yol aşağı. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi analizi çiziyorum, yapıyorum. Bunlar bir gerçekleştikten sonra belli bir zamandan sonra tekrardan bu baktığım hisselere yorum yapacağım. Çünkü haftada ya da 2 güne ya da 3 güne bir sürekli yani aynı baktığım hisselere bakılmıyor. Yani bundan önceki attığım bir video vardı. Surge'ye halka arz hissesi adam altına yorum yapmış. Ya halka arza işte açıldı, açıldığının altına ne kadar düşebilir? Ya işte görünen o. Teknik analiz. Hani ben bunu kafama göre şey yapmıyorum. Ya şimdi Büyük ihtimal izleyen arkadaşlar şunu bekliyor. Ya şimdi ben bazen bakıyorum. Şimdi teknik analizi öğrenmeden önce yorumlara bakıyordum. İşte kim analiz yaptı falan. Ya çünkü bilmediğim için. Adam açıyordu RSI, MACD, işte ne bileyim Fibonacci. Adam bir şey yok. Yani şimdi baktığım zaman hiçbir şey yok görmüyorum. Yani fiyat yok. Gideceği yer yok. Yorum yapıyor. Ama süsleyerek yorum yapıyor. Benim çok süslemem yoktur. Direkt yani sade bir şekilde anlatıyorum. Hani izleyen arkadaşlar baksın. Yani çünkü kanalım yeni. E, ister istemez işte bu ne yapıyor? Niye çiziyor ki? Ya gider mi? Düşer mi? İşte bakın, kendiniz analiz edin. Bakın, test edin. Gidiyor mu, gitmiyor mu? Test edersiniz yani. İzleyen arkadaşlardan rica ederim kanalıma abone olmanızı isterim. Beğenmenizi isterim. Ola ki bir hisseniz varsa yorumlara yazın. Onun için de analiz yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.